Tabii maç öncesinde çok iyi hazırlandık maça ama iyi de başladık. İlk yarıda bulduğumuz pozisyonlar golü, golle sonuçlansa belki çok daha farklı bir şey konuşacaktık bugün. Tabii hakemin biraz bazı oyunun içerisindeki oyunu durdurmaları, verdiği kararlar bizi olumsuz derecede etkiledi. Rakibin de biraz oyunu yavaşlatması biraz bizim gol atma psikolojimizi dağıttı açıkçası. Ee, en nihayetinde de istemediğimiz bir sonuç aldık. iki ikilik beraberlikle sonuçlandı. Maçın istatistiklerine baktık maçtan sonra. Yaklaşık dört yüz on üç tane pas yapmışız. Rakip sadece doksan pasla iki tane gol atmış bize. Biri penaltıdan dediğiniz gibi. Penaltı pozisyonlu görüntülerden çok net görmedik ama içeriden arkadaşlarımızın söylediği, özellikle Kerem'le konuştuğumuzda ayağından topu sekip eline değmesi. Yani normalde penaltı verilmemesi gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Hakem hataları oluyor. Yaşıyoruz. Biz de maalesef bunun acısını çektik. Tabii geride bırakmak lazım. Hemen önümüze bakıyoruz. Şimdi tabii önümüzde önemli iyi bir maç var. Her iki takım açısından da önemli bir maç aslında. Sıralamayı direkt etkileyecek bir maç. Hazırlanıyoruz. Son rötuşları yapıyoruz artık bugün. Son antrenmanımızı yapıp yarın yola çıkacağız. E, Maça hazırız. Hem Mardin için hem bizim için inşallah güzel, centilmence geçen, bizim için içinse güzel sonuçlanan bir maç olur. Maç öncesine baktığınız zaman yedi puanlık bir fark vardı. E, tabii ki bir fırsattı bu bizim için. Kazansaydık hem farkı dörde düşürecektik hem ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki takımla da üç puanlık farkı devam ettirecektik. Aslında tekrardan yeni bir heyecan gelecekti. Ama futbol çok enteresan. Yani e, maçı tabii tekrar tekrar izlediğimizde girdiğimiz pozisyonları değerlendirseydik aslında biraz e, biz kendimize bakıyoruz. Yani hakem, o, bu, hiçbir şeye karışmıyoruz. Hiçbir şey de düşünmüyoruz. Biz kendi girdik, girdiğimiz pozisyonları değerlendirsek daha farklı olacak. Şekil olarak evet, puan farkı altıya düştü. yedi idi altı oldu. Çok zor. Süreç çok zor devam ediyor. Aslında e, anlık değil, sürece odaklanmak lazım. Önümüzde oynanması gereken dokuz tane maç var. Sezon sonuna kadar, son tepecik maçına kadar bu yarış devam edecek. Çünkü herkesin herkesle oynadığı haftalara giriyoruz. Bizim için kritik bir maç aslında. Kazanıp gelip burada biliyorsunuz önemli bir maça daha çıkacağız. Ama birinci maçımız Mardin maçı. İnşallah oradan kazanıp dönersek burada başka bir motivasyonla tekrar oynayacağımız maçı oynayacağız. Sakat oyuncumuz sadece Taha var. Son maçta ayak bileğini burktu maalesef. Zaten yaklaşık on beş dakika kadar bir on kişi oynamak zorunda kaldık son maçta biliyorsunuz. Onun dışında herhangi sakat oyuncumuz ve cezalı oyuncumuz yok. Mardin'e karşı özel bir çalışma söz konusu mu? Herkese nasıl çalışıyorsak onlara da öyle çalışıyoruz. Hazırlanıyoruz. Takım ayırt etmiyoruz. Biz oynadığımız, geldiğimiz serüvene baktığımız zaman oynadığımız on maçında onunda kazanacak bir oyun oynadık. Öyle bir mücadele gösterdik. Mardin'de de bu değişmeyecek. Gideceğiz, elimizden geleni yapacağız. Ee, sonrasını hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ama biz oraya tabii ki kazanmak için gidiyoruz. Gönlümüzden, kalbimizden geçen bu. Hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz puan kayıpları yaşanıyor. Bir de şimdi ligin son periyoduna girdik artık. E, küme düşmemeyi oynayan takımlar var. Playoff hattını kovalayan takımlar var. Şampiyonluk hattını kovalayan takımlar var. Her maç çok zor. Çünkü telafisi olmayan maçlar oynuyorsunuz. İlk yarıda böyle değildi. Yine telafisi olan maçlar vardı. Ama ikinci yarıları biraz daha zor. Direniyorlar. E, Sen şampiyonluğu oynuyorsun, o düşmemeyi oynuyor, sana oyun kalitesini bozmak için bazı işler yapıyor. Hakem direkt oyunun sonucuna etki ediyor. Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Aslında iyi bir zihne sahip olmamız lazım. İyi konsantre olmamız lazım. İnşallah kalan dokuz haftada hem hakem konusunda biraz daha rahat ederiz, hem de o psikolojiyi iyi kaldırırız. Sonuçta dediğim gibi ligin sonuna kadar dokuz tane maç var. Oynanmamış dokuz tane maç. Biz dokuz maçın dokuzuna da talip olacak tarzda bir oyun oynuyoruz. Bu çok net. Bunu artık bir zaten geldiğimiz günden beri takımın ivmesini görüyoruz. Bir değişikliğini görüyoruz. Oyun kalitesini, mücadele gücünü. Bunu sonuna kadar devam ettireceğiz. E, taraftarlarımız üzüldü belki bu maç için. Biz de çok üzüldük. Ama inşallah onların desteğiyle beraber yine tekrardan o güzel günleri yaşayacağız.
Puan kaybı hani beklemediğimiz bir maçtı öncelikle. Yani kaybettiğimiz için, kaybettiğimiz puan için çok üzgünüz. Yani taraftarımız da üzdük, biz de üzüldük inanın içeride. Ee, ama şu an önümüzde bir Mardin maçı var. İyi çalışıyoruz, iyi hazırlanıyoruz. Ee, kazanmamız gereken bir maça gidiyoruz. Zaten yani biz Denizli'yi yensek de Mardin'e galibiyete gidecektik. Şu an aslında değişen bir şey yok. Yine kazanmaya gideceğiz, galip gelmeye gideceğiz. İyi bir futbol oynuyoruz. Ee, sahada gerçekten iyi bir performans gösteriyoruz. Bunu sonuçlara da yansıtıyoruz. Ee, son maçı bir yol kazası olarak görüyorum. Ee, bu belki e, hocamız da söylemişti. Önümüzdeki diğer maçlarda bu hatayı yapmamak için bize bir ders olabilir. E, bu şekilde görmeye çalışacağız. İşte önümüzde iki tane zorlu maç var. İlki Mardin, ikincisi Ordu. İkisini de kazanmak istiyoruz ama öncelikle Mardin. İnşallah kazanıp gelip burada e, sonraki maça daha iyi bir atmosferde oynamayı istiyoruz. İnşallah beklediğimiz gibi geçer.
Her maçı kazanmak istiyoruz tabii şampiyonluk için. Şampiyonluk yolunda her maç bizim için, yani üç puan için oynuyoruz. Olmadı, e, yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. E, önümüzde çok önemli bir maç var, Mardin maçı. Oraya da gidip hata yapmadan, hata lüksümüz kalmadı çünkü. Şampiyon olmak istiyorsak eğer galibiyetle dönmemiz lazım oradan. Taraftarlarımız tabii e, üzüldüler bu beraberliğe ama e, sabırlı olsunlar. Biz e, gereken mücadeleyi vereceğiz sonuna kadar. İnşallah o üç puanla döneceğiz.